Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Basketbol Arena oynayacağız.
Ben Emir.
Ben Furkan. O zaman hadi başlayalım.
O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar ben Furkan'ı hemen davet ediyorum. Ve arkadaşlar oyun donuyor ya.
Bir
Baya baya donuyor oyun.
cidden donuyor. Biz birkaç kez daha attık videodan önce.
Evet.
İki yıl bekliyoruz.
Rakip oyuncusu düştü veya bağlantısı sorun yaşıyor.
Ya bence bence biz kupa kas bence biz bir taraftar kasak ya birkaç kez. Çünkü benim bir de iki kat altınım var.
Zaten yendim Furkan ben. Rövanşta <clears throat>
Hayır hayır benim iki kat altınım var oğlum. Onu harc- kullanacağım. Maç yapacağım. Sokak ligindeyim, birinciyim. Şu anda.
sen Tokat Ligi'nde misin?
He.
Ha ben de sandım Tokat Tokat Ligi ya. Ben Sokak Ligi demiyorum. Tokat Ligi.
Şöyle bir üçlü attım adama gidip.
Arkadaşlar bu oyunu oynamak istiyorsanız aşağıya linkini bırakıyorum.
Ah be.
Bırakıyoruz.
Ah be. Büyük şimdi yetenek kullanamıyorum.
Ve kanalımızı elli altı abone yaptığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Oh attım bir daha. Hop. Bir daha atamadım atam. Aha attım şimdi. Smaç atarak gitti. Hop hadi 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 top hadi top. At, at gitti ya.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun Furkan?
Kupa kasıyorum oğlum. Altınımı değerlendireceğim. İki kat altın var şu an bende.
Tamam ben de atayım arkadaşlar. Arkadaşlar Furkan size oyunu kısaca anlatsın.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi sol altta benim için şu anda. Kendiniz ayarlayabiliyorsunuz bunu ayarlardan. Yürüme butonları var. En sağ alt en sağdaki ise zıplama. Onun yanındaki el atma. Öyle gördüğünüz gibi. Diğeri de ileri atılma ama karakterimizin üstündeki enerjisiyle kullanılıyor onlar. Eğer bir ikilik falan atmak istiyorsanız üç enerji falan harcıyor.
Onlar böyle dolmayınca kullanamıyorsunuz arkadaşlar.
Aha kaybettim ya. Kaybettim. Sıradaki maç.
Arkadaşlar ben de yeniyorum. Ben bu oyunda proyum ya. Arkadaşlar benimle maç yapmak ister misiniz? Aşağıya yorumları belirtin. Bir dahaki oyun ikinci serisi gelsin mi siz karar verin.
Yapmak isterseniz zaten açıklama kısmında I D'mizi veririz.
Veya bunun Masomo'nun e, yaptığı oyunlardan Kafa Topu iki, Kafa Topu bir gibi oyunları yorumları belirtin, biz oynarız.
Oh.
Bizim için sorun değil.
Ah be, don sende. Şimdi benimki daha erken bitecek. O yüzden ben gidebileceğim. Hop attım.
Furkan bir, sen maça girme. Bir, bir maç daha atalım bir, birlikte.
Tamam.
Sen ekranı, ekrandaki şeyleri de tanıt. Yani nereden gözükür.
Tanıttım. Hellik tamam, onları gösteririm. Aslında zaten oyunun eğitiminde gösteriyor da.
Sen göster onu.
Ah be. Hop. Bombalı yaptı. Şimdi smaçımızı attık. Hop. Ah be, atamadım. Hadi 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 hadi. Ah, smaç. Şöyle şöyle. Hop attım. Şöyle.
<laughs> Arkadaşlar ya.
Hop attım bir daha. İki buçuk saniye kaldı maçın bitmesine.
Neyse.
Hadi ileri atıl. Ne oldu? Ha, süre bitmiş. Şey gözüküyor. Şu anda oyun buga girdi. Rakip karakter yürüyor. Ben yürüyemiyorum. Ha, sonunda bitti. Kazandık.
Bir maç daha atalım Furkan istersen.
Atarız bir o ilk önce o kısmı göstereyim. Bir reklam girdi. Buraları keseriz. Evet, ana sayfaya dönelim. Ee, arkadaşlar market kısmında şöyle giriyor. Bir türlü açılamadı market kısmı. Hadi artık açılıyor.
Arkadaşlar sessiz durma sessiz durduğuma bakmayın. Furkan ben sana bu arada hediye gönderdim.
Hediye gönderdin de şu anda markete girmeye çalışıyorum ama bir türlü giremedi.
Arkadaşlar markette ne var? Yani tek Brawl Stars'ta ücretsiz sandık, hani Brawl Stars'ta da vardır.
Altına falan bir şeyler satın alabiliyorsun. Video ile, video ile beraber video izleyerek işte sandık kazanab sandık alabiliyorsunuz.
Elmas falan satın alıyorsun. Öyle şeyler var burada. Evet, buradan sandık alabiliyorsunuz.
Farklı farklı sandıklar var. En alt kısımda gördüğünüz gibi zaten maç içinde kazandığınız sandıklar var.
Burada bir buçuk liralık e, ay iki lira olmuş. Ben o, eskiden oyundayken bu bir buçuk liraydı.
Sonunda dükkan açıldı ya. Hayır hayır hayır. Bir satın alım yapmayacağım ya.
Sen göster onu.
İzle ve kazan kısmı var burada. Video izleyerek yüz elli altın falan kazanıyorsunuz. Burada sana özel bir sandık buldun diyor.
Yani öyle.
Şu video izleyerek hemen aç diyor. Burada gördüğünüz gibi şeyler var. Burada elmaslarla sandık alabiliyorsunuz. Burada takviyeler var.
Evet.
Bu takviyeler kısmı. Altınları da elmaslarla alabiliyoruz ama elmasları parayla.
Leyla.
Furkan beni oyundan attı. Ben tekrar giriyorum arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar bu e, elmasın elmasın tamam.
Arkadaşlar girelim Furkan'la bir maç daha atalım.
Elmasın ve altının solunda bir tane böyle değişik buton var. Burası taraftar kısmı oluyor. Mesela yeni süper güç açmışım. Topla dediğim zaman geliyor.
Ben ligi, lig nereden gözüküyor? Sen onu biliyor musun?
Biliyorum. Oyna, oyna butonuna tıklıyoruz. Burada sağ altta. Bir yüklenirse. Ondan sonra dur Emir bir saniye. Göstereyim onları. Ondan sonra burada kendi en altta bizim şeyimiz var. Ona tıklıyoruz. Ondan sonra burada tüm ligler var. Şu an biz daha sokak ligindeyiz. Efsaneler kısmı var. Burayı bilmiyorum. Burada galiba şey ya, liderlik tablosu.
Efsaneviler kısmında arkadaşlar. Efsaneviler kısmında böyle büyük şeyler var burada.
Ya da böyle
Ee, nasıl desem böyle her şey olan, ne bileyim böyle arkadaş şöhretler geçidi, birinci sıra falan, böyle Türkiye sıralaması gibi burada.
böyle. Bir tane Türk ikinciymiş ha, iki milyonla. Tamam, bir tane gönder de artık bir girelim.
Aynen bir maç atalım.
Sonra da videomuzun sonuna gelelim.
Aynen.
Hadi.
Arkadaşlar ikinci serisinin gelmesini istiyorsanız, çok istiyorsanız buna yirmi like gelsin.
En az yirmi.
Aynen en az yirmi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim istatistiklerim daha çok ama,
Ama benim toplam gücüm bu.
ama Furkan'ın
Nasıl bir anda öyle yaptın ya?
bilmiyorum ben de. Ben basıyorum el tuşlara.
Allah. Rastgele mi basıyorsun? Hop pat.
Yo, o tak.
Allah. Ya. Değiş, değiştire.
Arkadaşlar Furkan'ı bir dahaki seride yenmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
Ya <laughs> Emir. Çok mu komik Emir ya?
Zaten her zaman yeniyorum da.
Ya ben tabii çok oynamamıştım. Niyeyse şey ya, üstte ismimizde bazı, bazı harfleri yok. Emi yazıyor, Fur yazıyor.
Aynen.
Emir on iki üç beni yeniyor.
Doğru. Arkadaşlar bu arada spikerler var. Spikerler ben, biz en düşündeyiz yeni hesap açtığımız için sıfırdan.
Ah.
Spikerler var.
Orada gösteririm ben.
E, Destansı Koç var mesela.
Kupa şey taraftar kısmında var. Orada taraftarlarımız.
Evet, onu alınca üç oyuncu birden kullanabiliyorsunuz. Bir tane daha var altı bin şey olunca, taraftarınız olunca.
Orada da ekstra bir tane açılıyor.
Evet, orada da dört oyunculu yapabiliyorsunuz.
Hop.
Öyle gidiyor işte. Sonra
Hop. Ah be. Ya bir kere de dondurma ya. Benim oyun öyle bir dondu ki top arkalara gitti, sen halen koşuyorsun. Koş bakayım.
Hop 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 hop. Ha, ileri atıldım ama atılmadı.
Arkadaşlar yeniyorum.
Ama bir yavaş ol Emir ya. Zaten pingim var. Az önce bir gözüktü, süre bitti.
Gir onu. Gir o.
Süre bitti, süre bitti.
Ama yine sayar.
Saydı zaten.
Evet. Furkan bir maç daha atalım mı?
Evet. Yok yok yok. Şimdi değil.
Tamam.
Videodan sonra atarız. Ee, dur. Bir sıradan sandık almışız. Toplayalım. Ee, orayı <laughs> gösteremedim. Ekrana geldi.
Arkadaş bu arada burada sezon bileti, kış sezonu var burada.
Dur bir göstermek istiyorum ama çıkmıyor.
Buradan şey yapabiliyorsunuz.
Yok buraya alma.
Gidip etkinleştir diyorsunuz ama sizden on sekiz lira yani on dokuz lira istiyor.
Evet. on dokuz lira istiyor.
İşte öyle bir oyun işte basket.
Şimdi bir tane nadir sandık açıyorum.
Samo neydi o yapımcının adı?
Masomo.
Furkan sen Masa neydi?
Masomo.
Masomo'nun bu e, iki tane hani şey vardı ya, e, futbol oyunu. Bunda da basketbolunu yapmış. Onda buradan çok çok selamlar.
Ve arkadaşlar bugün de videomuz bu kadar olsun.
Aynen, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.
Bye.